Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün önümüzde kıymamız ve çok güzel sebzelerimiz var. Biberlerimiz var, maydanozumuz, domatesimiz, patatesimiz, soğanımız, kıymamız, baharatlarımız, sarımsağımız ve salçamız var. Görüntüden belki anlamışsınızdır. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün tepsi kebabı yapıyoruz. Tepsi kebabını yaparken genellikle e, ustalarımız malzemeleri hep beraber kıymayla beraber böyle zırhtan geçiriyorlar arkadaşlar. Biz ev ortamında yaptığımız için zırhla da yapamayacağım için ben tabii ki robotla çekeceğim malzemelerimi. Öncelikle artık e, sebzelerimizi doğramakla işe başlıyoruz. Tahtamı ve bıçağımı önüme almış oldum. Ve şöyle hemen biberimizin şu baş kısmını kesip atıyoruz. Şöyle ikiye keselim. Ve şu çekirdekli kısımlarını ayırmak istiyorum. Ve biberlerimi şöyle önce ikiye kesip şöyle hemen iri parçalar halinde keseceğim. Lezzeti çok harika bir yemek arkadaşlar. Ara ara sık sık yapıyorum. Hatta tek başına bir ana yemek de olabilir. Misafir ağırlayabilirsiniz. Bu şekilde biberlerimizi hazırlıyorum. Biberlerimi ayarladım ve tabağıma geri koydum. Şimdi artık maydanozumuzu da aynı şekilde şöyle iri parçalar halinde kesiyorum. Rondoya koymak için ön hazırlıklarımı yapmış oluyorum arkadaşlar. Parçalayıcımızı önümüze aldık. Şimdi içerisine biberlerimizi ilave ediyorum.
Yine üzerine maydanozlarımızı da koyacağım. Robotta çekerken sizlere bir püf noktası vereyim arkadaşlar. Birkaç saniye çektikten sonra robotunuzu açın. Tekrar alttan üste şöyle bir karıştırın. Çünkü en alttaki parçalanır, su haline gelir. Ama üzerindekiler çok iri parçalar halinde kalır arkadaşlar. Ara ara bu işlemi yapın. İçerisine domates koymuş olsaydık böyle bir şeye gerek duymayacaktık. Şimdi üzerine sarımsaklarımızı da ikiye böldüm. Onları da koydum. Ve şimdi artık robotta çekeceğim ince hale gelinceye kadar. Artık gördüğünüz gibi belli bir inceliğe ulaşmış oldu. Şimdi artık kıymamın üzerine harcımı boşaltacağım. Cam kabımızın içerisinde altta kıymamız var. Üstte de çekmiş olduğumuz malzemelerimizi koyduk. Ve baharat olarak da tuz, toz kırmızı biber, karabiber kullanıyorum arkadaşlar. Eğer acı seviyorsanız pul biber de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi artık malzemelerimiz birbiriyle özleşene kadar şöyle bir güzel yoğuruyoruz. İyice özleşene kadar şöyle karıştırdım, yoğurmuş oldum arkadaşlar. Artık kıyma harcımız hazır. Önümüze tepsimizi alalım.
Yuvarlak, e, genellikle yirmi sekiz otuz santim oluyor bu borcamlar arkadaşlar. Borcamımızı önümüze aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı salçayı koydum. Ve salçayı şöyle bir güzel tepsimizin alt kısmına böyle süre süre yaymış oluyoruz. Tepsimize salçamızı yaymış olduk. Şimdi artık üzerine şöyle kıyma harcımızı öncelikle ortasına yerleştirelim. Ben bir kilo kıymadan hazırladım arkadaşlar. Böyle çok geldi gibi gözükmeyin. Zaten suyunu salacak ve kenarlara doğru, kenarlardan ortaya doğru yemeğimiz kendini çekecektir. Şöyle güzelce dikkatli bir şekilde her tarafa eşit gelecek vaziyette yayıyoruz. Tepsiye yaydıktan sonra şöyle bir hamur kesiciyle de şöyle eşit parçalara ayırmış oldum arkadaşlar. Eğer böyle bir aparatınız yoksa bıçakla da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şöyle porsiyonlamış oluyoruz. Şöyle belirginleştiriyorum. Tepsimi şöyle bir kenara aldım ve iki tane patatesim var. Şimdi bunları şöyle gör, görebileceğiniz şekilde kesiyorum. Şöyle ince dilimler halinde kesmeye başlıyorum. Kolay pişsinler diye. Bu şekilde patateslerimizi ayarlıyoruz. Patateslerimi de dilimledim ve yerleştirmeye başladım arkadaşlar. Bu şekilde yerleştiriyorum.
Patateslerimizi yerleştirmiş olduk. Şimdi ise şöyle soğanlarımızı yerleştireceğim. Bir soğan, bir domates şeklinde şöyle yerleştiriyorum. Şöyle ortasına da bir soğan koymuş oldum. Şöyle yine aralara yeşil biber koyuyorum. Şimdi üzerine salçalı sosunu hazırlayalım. Görsel müthiş. Şöyle bir cam kabımın içerisine bir yemek kaşığı kadar salça koydum. Şöyle üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar. Üzerine yine bir su bardağı da suyumu döküyorum. Ve şöyle suyla salçamı açmış oluyorum. Açmış olduğum salçamı artık yemeğimin üzerine şöyle gezdiriyorum. Bu arada da fırınımı iki yüz yirmi beş iki yüz otuz dereceye orta ayarda fırınımı yakmış bulunmaktayım arkadaşlar. Çünkü önceden ısıtılmış fırına veriyoruz.
Bu şekilde yemeğimizin üzerine dökelim. Artık yemeğimiz pişmek için fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Şöyle daha da yakından göstereyim size. Harika bir görüntüsü var. Çok da güzel pişecek. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Ee, yüksek derecede pişiriyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yemeğimiz fırından çıktı artık arkadaşlar. Harika bir görüntü ve muhteşem bir koku var. Bu şekilde de masanın ortasına götürüp servis edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde servisi de çok kolay olacak. Ve ben servis tabağıma alıp sizlerin karşısına geçiyorum. Servis tabağına bu şekilde bir dilimini almış oldum arkadaşlar. Yanında tırnak pide ya da yufkayla da servis edebilirsiniz. Ben bugün tercihimi Ramazan pidesinden yana kullanmış oldum. Yanına da bol köpüklü bir ayran yaptım. Ve şöyle hemen sizlerle birlikte etinin pişip pişmediğini görün istiyorum. Harika bir lezzet. Harika olmuş arkadaşlar. Bu şekilde de size sunum şeklini göstermiş oldum. Videomu buraya kadar izlediyseniz öncelikle teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, afiyet olsun.